Evet, merhabalar değerli arkadaşlarım. Ee, bu tarih denemesinin ilk on on bir sorusunu çözmüştük değerli arkadaşlar. Şimdi böyle karşılıklı ilerleyerek soruları devam ettiriyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Buradaki sorular çözülmüştü arkadaşlar. Ve hemen başlıyorum. Tanzimat Fermanı hangileri tarafından tepki göstermiştir Tanzimat Fermanı'na? Arkadaşlar bir kere hatırlayalım. Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuzda Sultan Abdülmecit döneminde ilan edildi. Diğer adı, diğer adı Gülhane-i Hattı Hümayun, diğer bir adı da Tanzimat-ı Hayriye'dir değerli arkadaşlarım ve Mustafa Reşit Paşalar bu dönemde artık Tanzimat döneminde etkili olmaya başlıyorlar değerli arkadaşlarım. Şimdi kimler tepki gösterdi? Bir kere burada Müslümanlar tepki gösteriyorlar. Şimdi burada can alıcı nokta, gayrimüslimlere evet haklar verildi ama bunlar hiç tatmin olmuyorlar ve habire tepkilerini dile getiriyorlar. Bu yetersiz, bu yetersiz. O yüzden buna tepki gösterdikleri için ıslahat fermanında daha daha fazla haklar veriyoruz gayrimüslimlere. Batılı devletlerin bu fermana bir tepkisi yoktur. Niye yoktur arkadaşlar? Çünkü Tanzimat Fermanı'nı ilan etmemizin bir nedeni Mısır ve Boğazlar sorununda Avrupa'nın desteğini almaktır. Ve nitekim de bu desteği aldık değerli arkadaşlarım. Cevabımız Diyarbakır oldu. Almanya iki Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinde Osmanlı Devleti ile yaptığı gizli antlaşmalardan sonra bir provokasyonla Osmanlı'yı fiilen savaşa sokma görevini aşağıdakilerden hangisine vermişti? Osmanlı'yı fiilen savaşa sokan gelişme neydi? Goben ve Breslau denilen Yavuz ve Midilli adlı savaş gemilerinin Rus limanlarını bombalaması değil miydi? O zaman arkadaşlar bu gemileri kim komuta ediyordu? Amiral Soshin diye telaffuz ederler ama burada Şoson diye yazılmış, herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde yukarıdakilerden hangilerinin merkezi otoriteye katkı sağladığı savunulamaz? Soru köklerine dikkat. Demiryolları, telgraf, postaneler, muhtarlıklar ve ayanlar. Kardeşlerim, demiryolu, telgraf ve postane çabuk haber alan çabuk müdahale eder mantığıyla merkezi otoriteyi güçlendiriyor. Muhtarlıklar merkezi otoriteyi güçlendiriyor ama ayanların varlığı Osmanlı Devleti'nde otoriteyi sıkıntıya sokmuştu ki o yüzden Sened-i İttifak'la kontrol altına ikinci Mahmut döneminde alınmaya çalışıldılar. Bu arada arkadaşlarım, ilk telgraf hattının Sultan Abdülmecit döneminde olduğunu, Kırım Harbi dönemine denk geldiğini, ilk demir yollarının da Abdülmecit dönemi ve Kırım Harbi'ne denk geldiğini özellikle hatırlatmak isterim. Posta Teşkilatı'nın ikinci Mahmut döneminde kurulduğunu da, muhtarlıkların temelinin de ikinci Mahmut döneminde atıldığını da hatırlatmakta fayda var. Milli mücadelenin hangi koşullar içinde başarıldığı Mustafa Kemal ile özdeşleştirilen şu değerlendirmede ifadesini bulmuştur. Ordu yok dediler, kurulur dedi. Para yok dediler, bulunur dedi. Düşman çok dediler, yenilir dedi. Aşağıdakilerden hangisinin bu sözü doğrulayan bir gelişme olduğu savunulamaz? Yine soru köküne dikkatinizi çekmek isterim. Batı cephesine yeni ordu kurulması. Bir duralım, soruyu analiz edelim. Bakın ordu, para ve düşman. Tamam arkadaşlar. Batı cephesine yeni ordu kuruyor. Tik atıyoruz.
Düyun-u Umumiye gelirlerine el konuluyor, para. Yunan, Ermeni ve Fransızlar yenilgiye uğratılıyor, düşman. Şuradaki kelimelere odaklanın. Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçiriliyor ordu ama Ankara'da yeni bir hükümet kurulması yeni bir devleti, yeni bir siyasi yapıyı gösteriyor. Burada o ögeye değinilmemiş. Orduya, paraya ve düşmana değinilmiştir arkadaşlar. Oldu mu? Diğer soru gelsin. Emperyalizm ve emperyalist terimlerini kullanmadan Osmanlı İmparatorluğu'nun on dokuz ve yirminci yüzyıl tarihini yazmak ve büyük devletlerin politikalarını açıklamak olanaksızdır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı ülkesi üzerindeki emperyalist rekabetin bir nedeni değildir? A. Osmanlı'nın meşruti rejime geçmesi, Süveyş kanalının açılması, çeşitli ham madde kaynaklarına sahip olması, geniş bir pazar özelliği taşıması, Mısır ve Çukurova'da pamuk üretiminin artması. Arkadaşlar pamuk üretimi ham madde. Burayı aldık, tik attık değil mi arkadaşlarım? Yine C seçeneğinde ham madde var ki gözlerini Osmanlı'nın ham madde kaynaklarına dikmişlerdi. Bu işin içinde petrol de vardı. Geniş bir pazar var çünkü sınırlar geniş ve tüketici nüfus çok fazla. Süveyş kanalı stratejik önemimizi artırdı. En önemli sömürgeleri olan Hindistan'a İngilizler rahat bir şekilde gitmek istiyordu. bin sekiz yüz altmış dokuzda Mısır Hidivi İsmail Paşa döneminde Süveyş kanalı Fransızlar tarafından açıldı. Daha sonra İngilizler ortak oldular şirkete. Daha sonra da Mısır'ı bin sekiz yüz seksen ikide işgal ettiler ve kanalı ele geçirdiler. Osmanlı'nın bin sekiz yüz yetmiş altıda meşruti monarşiye, meşrutiyete geçmesinin emperyalistlerle bir alakası yoktur. Aksine onları engellemek için yapılan bir girişimdi ama nitekim o da başarısız oldu. Batı Anadolu Kuvayi Milliye Teşkilatı'nın kaldırılmasında durumlarından hangilerinin rol oynadığı savunulabilir? İhtiyaçlarının Milli Müdafaa Vekaleti tarafından karşılanması, arkadaşlar bu negatif bir durum değil, bu pozitif bir durumdur. Merkezi bir yerden karşılanması kaldırılma nedeni değildir değerli arkadaşlarım. Denetimlerinin giderek sorun olması negatif bir durumdur, kaldırılma nedenidir. Gediz Muharebesi'nde başarısız olmaları ki Ali Fuat Cebesoy'un burada başarısız olduğunu, daha sonra Moskova'ya elçi olarak gönderildiğini, Batı cephesindeki komutanlığa ayrıldığını, Kuvayi Milliye'yi kaldıralım, düzenli ordu kuralım kararlarının alındığını da hatırlatmış olalım. Mustafa Kemal Paşa İstanbul'un on altı Mart bin dokuz yüz yirmide işgal edilmesi üzerine on yedi Mart'ta komutan ve valiliklere gönderdiği telgrafta on beş gün içinde Ankara'da bir kurucu meclis toplanması için fikirlerini sormuştu. Gelen cevaplarda hemen herkes kurucu meclis adına tepki gösterdi. Yani Gazi Mustafa Kemal kurucu meclis olsun mu kuracağımız meclisin adı diye önerileri almaya, teklifleri almaya çalışıyor, fikirleri. Herkes bu fikre karşı çıkmış neredeyse. Aşağıdakilerden hangisinin bu tepkilerin bir gerekçesi olduğu savunulamaz? İngilizlere ait bir proje olduğu, adının ihtilal anlamına geldiği, milli birliği bozacağı, yeni bir devlet kurma amacını içerdiği, Mebusan Meclisi'nin devamı olması gerektiği.
Değerli arkadaşlarım, burada E, D, C ve B seçeneğini çok rahat yakalayabiliyoruz ama Mustafa Kemal'in olan bir fikir İngilizlere ait bir proje olamaz değerli arkadaşlarım. Bu arada Mustafa Kemal Kurucu Meclisi öneriyor isim olarak T B M M Meclisimize tabi. E, Kazım Karabekir Meclisi Şura ismini öneriyor. Hamdullah Suphi Tanrıöver de Kurultay ismini öneriyor arkadaşlar. Yukarıdaki İzmir İktisat Kongresi toplanma amaçlarından hangilerinin Lozan Konferansı ile ilgili olduğu savunulabilir? Şimdi kardeşlerim, birinci Lozan görüşmesi ile ikinci Lozan görüşmesi arasında bir şeyler yapılıyor. Neler yapıyor Mustafa Kemal iki Lozan görüşmesi arasında? Çünkü arada bir kesinti var. İzmir İktisat Kongresi toplanıyor. Orduya hazır ol emri veriliyor değerli arkadaşlarım. Birinci T B M M seçimlerini yenileme kararı alınıyor. Ve Amerika ve İngiltere'ye demir yolları tavizleri veriliyor. Onlara da Chester raporu deniliyor arkadaşlar. Siyasi bağımsızlığı iktisadi bağımsızlıkla pekiştirmek İzmir İktisat Kongresi kararıdır ve Lozan'ı destekler. Türkiye'nin izleyeceği iktisadi politikaları batıya duyurmak, evet biz sizin liberal ekonomiye yakınız, bu fikri savunmaya hazırız mesajı veriyoruz ki tıkanan Lozan süreci açılsın. Şimdi cevap bir iki oldu. Niye? Üçü niye almadık? Çeşitli grupların iktisadi görüşlerini almak ya da anlamak kongrenin bir göreviydi ama bunun Lozan'la bir alakası kurulamıyor değerli arkadaşlar. Bu daha çok iç meselemizdir. Yeni Türk Devleti'nde Meclis Başkanlığı'ndan Cumhurbaşkanlığı makamına geçiş hangisiyle gerçekleşmiştir? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa İstanbul işgali üzerine mali tedbirler almış ve bazı mali kuruluşlar üzerine denetim kurmuştur. Hangisi bunlardan biri değil? Arkadaşlar İstanbul'daki tutuklamalara karşılık Anadolu'da tutuklamalar yapılıyor. İngiliz subaylar tutuklanıyor. Yine değerli arkadaşlarım Geyve Ulukışla demir yollarını havaya uçuruyoruz. İtilaflar sevkiyat yapmasınlar diye. Bir de Ziraat Bankası, Osmanlı Bankası, Duyun Umumiye ve Maliye Bakanlığı'nın vergilerine el koyuyoruz. Ama Reji İdaresi'ne o dönemde el konulmuyor. Reji İdaresi bir daha sonra bin dokuz yüz yirmi beşlerde Atatürk'ün talimatıyla millileştiriliyor değerli arkadaşlarım. Anadolu'nun işgalden kurtarılması ve milli bağımsızlığa kavuşulması esas cephelerden önce aşağıdaki cephelerden hangisindeki savaşın kazanılmasıyla sağlanabilmiştir? Esas cepheler dediği Batı cephesi arkadaşlar. O İnönü Savaşları, Sakaryalar var ya. Ondan önce biz hangisini kazandık arkadaşlar? Doğu'yu, Şark Fatih Kazım Karabekir sayesinde arkadaşlarım. Lozan Antlaşması'nda Türkiye'nin sınırlarından hangileri Türkiye'nin aleyhine çizilmiştir, zararına? Bir kere Irak-Musul sınırı çizilemedi, dokuz ay sonraya bırakıldı. Ne yaptık arkadaşlar? Birleri eledik. Batı sınırımız da lehimizeydi, tik attık. Biz olumsuzu arıyoruz. Güney sınırı yirmi bir Ankara Antlaşması aynen kabul edildi ve bir misak-ı milli toprağı olan Hatay dışarıda kaldığı için cevap yalnız iki oldu.
Ne diyor arkadaşlar? Misak-ı Milli bazı yerlerde halk oylaması yapılmasını önermiştir. Hangisi bu yerlerden biri değil? Elviye-i Selase, Kars, Ardahan, Batum'da e, halk oylaması ya da referandum önerisi var. Batı Trakya'da var arkadaşlar. Doğu Trakya yok. Doğu Trakya zaten bizim. Bizim olanı niye yapalım arkadaşlar, değil mi? E, Batum arkadaşlarım var. E, Kıbrıs, buraya niye artı attıysam, Kıbrıs referandum yapılacak yerler arasında sayılmamış. Nereler var? Kars, Ardahan, Batum var, Batı Trakya var, bir de Arap diyarları var değerli arkadaşlar. Tamam. Yeni Türk Devleti'nde hukuk alanında en çok uygulama alanı bulan ilke hangisidir? Hukuk alanında en çok uygulama alanı bulan ilke laikliktir arkadaşlar. Çünkü şer'i hukuk sistemini Yeni Türkiye Devleti terk ediyordu arkadaşlar. yirmi beşe geldik. on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüzlü yıllarda Meiji adı verilen restorasyon hareketi aşağıdakilerden hangisinde yaşanmıştır? kırk yıl süren Meiji restorasyon hareketi Japonya'da olmuştur arkadaşlar. Alfabeyi, takvimi değiştiriyorlar. Baştan aşağı ülke değişimi oluyor. Derebeylik sistemini kaldırıyorlar arkadaşlarım. Büyük devrimler yapıyor ve Asya Asyalılarındır politikasıyla Japonlar daha saldırgan, sömürgeci bir politikaya geçiyorlar. Meiji ne diyor? Ya sömürüleceğiz ya da sömüreceğiz diyor değerli arkadaşlarım. Doğu ve Batı blokları arasında yumuşama döneminin başlamasında hangileri etkilidir diye sorumuz var. Önce hatırlayalım. Yumuşama dönemi altmış birde başladı. Kennedy ve Khrushchev. Amerika Başkanı Kennedy ile S S C B Başkanı Khrushchev altmış birde Viyana'da toplanıyorlar. Yumuşama fiilen başlıyor. Ve bunun başlamasında arkadaşlar dehşet dengesi, nükleer silah dengesi, nükleer savaş tehlikesi ve altmışlı yıllardaki Küba buhranı da bu yumuşamada elbette ki etkili olmuştur. Dehşet dengesi de şey nedir? İki büyük devin nükleer silahları dünyanın sonunu getirebilir kaygısıyla iki tarafta birbirine saldırmaktan korkuyor. Bu dehşet dengesi dünyayı korumuş oluyor arkadaşlar. Yıllarca süren İsrail-Mısır savaşları hangisiyle sona ermiştir diyor. Arkadaşlarım, İsrail devleti kurulur kurulmaz Arap-İsrail savaşları başlıyor. Ve savaşlar, Altı Gün Savaşları, Yom Kippur, Haziran Savaşları gibi gibi Süveyş Savaşları gibi savaşlar var. Sonra bin dokuz yüz yetmiş sekizlerde Camp David Antlaşması'yla İsrail-Mısır savaşları bitiyor arkadaşlarım. Ve bu antlaşmada Mısır adına Enver Sedat var. Enver Sedat, İsrail adına da Begin var. Begin ve Enver Sedat Camp David imzaladıktan sonra bunlara ikisine beraber Nobel Barış Ödülü veriliyor. Daha sonra Enver Sedat da bir suikastla hayatını kaybediyor arkadaşlar. Dayton Antlaşması Bosna'daki iç savaşı bitiriyor. Arap Baharı biliyorsunuz yaşadık zaten birçok Orta Doğu ülkesinde, Tunus'ta, birçok ülkede yaşandı. Libya'da, Mısır'da arkadaşlar ve ilk olarak da Tunus'ta başlamıştı.
Adamın biri kendisini ateşe verdi, yaktı. Twitter'da gündem oldu ve Arap Baharı başlamıştı. OPEC neydi arkadaşlar? Petrol ihraç edenler ki dünyada dört ya da beş defa petrol şoku, büyük petrol şoku yaşanmış arkadaşlar. F K Ö neydi? Filistin Kurtuluş Örgütü'dür. bin dokuz yüz altmış dörtte kuruluyor arkadaşlar. O zaman Mısır lideri Cemal Abdülnasır Filistin Kurtuluş Örgütü'nün kurulmasına doğrudan destek veriyor. altmış dokuzda da Yaser Arafat, El Fetih Örgütü lideri Yaser Arafat F K Ö'ye, Filistin Kurtuluş Örgütü'ne lider oluyor. Ramallah karargahında burayı aktif olarak yönetiyor. Süper. Hadi arkadaşlar, yeni videoda görüşürüz. Allah'a emanet olunuz.